Abi hayırdır?
Sorma koçum, çok fena hastayım ya.
Niye? Sabah bir şeyin yoktu.
Vallahi bilmiyorum, yengen otogara gitti, bana da bir şey oldu, burada kaldım öylece.
Ha, yenge gidince.
He vallahi artık ona mı çok üzüldüm? Beni biliyorum, ben sadık bir adamım ya.
Sen mi?
Evet.
Başkası dese inanırım da.
Ya her neyse, ne var ne diyorsun işte. Ne?
Hadi gel bak, yenge de gitti. Alemlere akak.
Oğlum aleme falan akamam ya, saçmalama ya.
Ya beni yeme hadi ya.
Lan hastayım, hem benim başım bağlı, geri zekalı. Başı bağlı bir insan öyle yapar mı? Yapmaz.
Sen yaparsın hadi.
Ben eşime saygılı bir insanım, kusura bakma.
<laughs> Ya abi yeme beni hadi ya.
Oğlum başım bağlı, başım bağlı. Olmaz.
Ya nasıl bağlı, yenge gitti ya.
Ulan geri zekalı.
Oha.
Başım bağlı, görmüyor musun? Kadın beni peteğe bağladı da gitti. 2 gündür buradayım. İşe gidemiyorum, güce gidemiyorum ya. Şuna bak.
Oo.
Kalk anneme söyle de 2 kap yemek getirsin, açtan gebereceğim burada. Köpek gibi bağlandım kaldım ya.
Tamam.
Başlarım alemle, git kimine gidiyorsan.